Eski eşinin ailesi tarafından sokak ortasında sopayla dövüldü bir kadın. Bir şiddet haberi her geçen gün verdiğimiz ve ne yazık ki bitmeyen bir şiddet haberi daha bu. Olay İstanbul'da gerçekleşiyor. Eski kayınpeder ve kayınvalide. Bu kez eş değil. Eski kayınpeder ve kayınvalide terör estirdi. İki çocuk annesi bir kadın eski eşinin anne ve babası tarafından sokak ortasında sopayla dövüldü. Evliliği boyunca da 35 yaşında hocam kadın evliliği boyunca da zaten şiddet gördüğünü söylemiş. Eski kayınpeder ve kayınvalide tutuklanmış. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani erkek eski koca vakalarından şimdi eski kayınvalideler, kayınpederler işine girmeye başladı. Üstelik sokak ortasında bu kadını evire çevire sopayla dövüyorlar bu insanlar. Tabii ki tutuklandılar. Ne söyleyeceksiniz?
Şimdi modern toplumlarda çağımızda 21. yüzyılda artık bireylerin esas olması gerekirken bireylerin değerli yasa karşısında böyle değil mi? Yasa karşısında herkes eşit ve bireysel. Örneğin suç toplumsal bir suç değil.
Evet.
Yani birisi bir suça karıştı, onun akrabalarının suçlu olduğunu söyleyemeyiz. Kanun da bunu böyle söyler. Bu bireysellik kaybolunca, ilkel kalmaya başlayınca o güzel, hoş aile destek meselesi bir başka kötü işlemeye başlıyor. Kötü işlemeye başlıyor. Bu sefer koruyuculuk şiddetle birleşmeye başlıyor. Ve yani bunun sonuç sebebini bilmiyorum ama yani sen nasıl bunu bırakırsın <laughs> der gibi tarzda
Ki çocuklarla ilgili bir tartışma olmuştu.
herhalde yani o hangi düşünceye dayalı bunu bilmediğimiz için ben bunu sosyal anlamda şöyle düşünüyorum.
Gördük, görmedik ya da dediğiniz gibi.
Sosyologlar daha iyi bilirler bu konuyu ama bir kişi birey olmadığı sürece modern toplum oluşturma durumunda değilsiniz. Birey kendi kararını kendi verecek, ayrılacak, evlenecek, şu işe girecek, bu işe girecek. Bizde bütün dede dahi şunu yap, bunu yap gibi bir takım tavsiyeler alır ve kişinin karar verme yetkisi ve karar verme gücünü inkar edip onu boğarlar.
Yani şimdi öyle bir şey ki çocukla anne arasındaki ilişki bile bu zaman zaman öyle. Çocuğunu birey olarak kabul etmekte zorlanan bir anne benim istediğim gibi davransın diye çocuğunu zorlayabilir, baba da zorlayabilir ve şiddet gösterebilir. Bunu günlük hayatımızda her Allah'ın günü görüyoruz biz.
Evet ve çok acı. Yani bakın kadının söylediği bazı cümleler var. Diyor ki her gün birileri ölüyor, ben de öleceğim biliyorum. Kayınvalidemin elinde plastik bir sopa vardı, onunla vurdu. Kayınpederim tekme tokat vurdu diyor. Yani bir kadının çaresizliğini aslında cümlelere dökmesini görüyoruz burada. Çok şükür ki şu anda hem çocukları hem kadın devlet tarafından koruma altına alındı. Ama bir kadının, yani bir insanın aslında, kadın ya da erkeği bir kenara bırakalım, kendini bu kadar güvensiz ve çaresiz hissetmesi çok büyük bir yük gerçekten.
Özellikle kadınların bu konuda muzdarip olduğunu görüyoruz. Bu nedenle toplumda bu vakaları çok gizli kalanı var. Bu görebildiğimiz bir tanesi yani. Bir örnek olarak burada.
Doğru.
Yani o kadar eşinden ayrılan kadın eşi tarafından ve ailesi tarafından tehdit ediliyor ki ahlaken suçlu olmakla bile itham ediliyor. Yani burada modern bir toplumda, yani çağdaş bir toplumda birey olduğumuz zaman kadınla erkek arasında hak ve hürriyetler bakımından hiçbir fark yoktur. Erkeğe bir tane bir şeyler serbest de kadına neden yasak? Anlatabildim mi? Yani bundan dolayı bu çok karmaşık bir olay bu aslında bakılırsa. Bir iki lafla da çözümlemek çok zor yani.
Maalesef öyle. İlkel düşüncenin devamı. Bu arada tabii şöyle bir durum da var. Ailelerin de çocuklarına, yani evlenmiş bile olsa, çünkü bizim kültürümüzde kaç yaşına gelirseniz gelin anne babanızın çocuğusunuz. Ama bazı zihniyetler bu evden gelinlikle çıktın, kefenle ancak geri dönebilirsin. Yani boşanmak diye bizde bir şey yoktur gibi aslında zaten sıkışan kadını bir de anne babasının bu şekilde önüne set çekmesiyle daha da zor hale getiriyorlar.
Bakın burada iki tane olgu var. Kadın eğitim görmediği sürece, kadın meslek sahibi olup da kendi hayatını sürdürecek parayı kazanmadığı sürece bir bağımlılık hissi yaşar.
Ben şimdi ayrılsam annemin evine dönemem. Beni sokağa salmazlar. Evlenmiş, boşanmış kadın ahlaken başımıza sorun olur diye çıkarken birisiyle, girerken birisiyle bir muhafızla gezer <laughs> genellikle.
Maalesef.
Bunun baskısı altındadır. İki, mırıl, her günde laf çarpılabilir ailesi tarafından. O halde mutsuz olduğu bir evlilikte yaşamak istemediği halde zorla yaşar. Ve bütün günde biz bu vakalarla uğraşıyoruz.
Evet, ne yazık ki öyle.